Merhaba. Bu videoda AYBUZEM'de forum etkinliği oluşturma işleminden bahsedeceğiz. Moodle içindeki forum etkinliği, öğrenci ve öğretim elemanlarının birbirleriyle fikir alışverişinde bulunmasını sağlayan bir araçtır. Bu etkinlik sayesinde kullanıcılar bir konu içinde yorumlar göndererek iletişim kurabilirler. İlk olarak kursların menüsünden forum etkinliği oluşturacağımız derse girelim. Düzenlemeyi açarak forum etkinliği ekleyeceğimiz konunun altında yeni etkinlik veya kaynak ekleye tıklayalım. Açılan pencereden formu seçip formun ismini ve açıklamasını yazarak kurs sayfasında açıklama göstere tıklayalım. Kaydet ve derse döne tıklayıp düzenlemeyi kapatarak işlemi tamamlayalım. Formumuza tıklayarak giriş yapalım ve yeni tartışma konusu ekle komutunu uygulayalım. Tartışma konusunu ve mesajını yazıp foruma göndere tıklayalım. Foruma konu gönderildiği ve otomatik olarak abone olunduğu için öğrenciler mesaj eklediğinde bize e-posta ile haber verilecektir. Görüldüğü üzere birinci konuya 3 adet yanıt gelmiş. Yanıtları görmek için konu ismine tıklıyoruz. Burada görüldüğü gibi forum gönderilerine resimler ve medya dosyaları dahil edilebilmektedir. Bu gönderileri altındaki yanıtla butonuna tıklayarak yanıtlayabiliriz. İyi çalışmalar dileriz.